Hadi çabuk. Laf çevirme bana.
Anne ya tamam geldim.
Hadi bakalım ne diyecek Ayriye ablan da ne diyecek?
Ama ne, ne zorla getirdim.
Başıma belası. Çevirme bana laf. Haydi.
Demedim ben buraya gelmek.
Abla. Ayriye abla.
Makbule?
Aç aç kapıyı aç. Aç abla.
Ne, ne oldu size?
Yürü. Terbiyesiz bana laf çevirme.
Mari ne bağırışıyorsunuz? Ne oldu?
Anne ya.
Sorma abla haydi kendine.
Hey Mari ne
Ee!
Terbiye.
oldu be? Mari Makbule ne oldu?
Gel.
Ne bağırışıyorsunuz?
Gel abla gel.
Girdiniz birbirinize iyice.
Ne kaldı tansiyonlarım ne şekerim kaldı sabahtan beri. Bulmuş birini.
Oo.
Haçan isteyeyim diye onu nasıl istersin
Ee.
İstiyorum
sen?
Ne oldu be kızım?
anne, seviyorum ya.
Sus bana verme
Ya
Ee,
cevap.
Hayriye abla
sen,
Verme bana cevap.
ya.
ay sen neye kızıysın onu anlamadım ben.
Abla istem.
Hayriye abla bir şey söyle şuna ya. Kızıp duruyor
Süle kızım ne oldu be kızım?
Abla.
Dur bakayım, dur acık onu dinleme, ne oldu?
sabahtan beri bana. Abla seviyorum ben.
Abi ne istemiyorsun sen onu? Sus bana ve sakın cevap.
Sen neden kızıysın bana onu söyle.
Abla ne uykularım ne haçı ne kaldı uykum ne şey hiçbir şeyim gitti.
Neden neden ama neden?
Bütün düzenim bitti. Bulmuş birini bana gösterdi fotoğrafını.
Sizlerden değil mi?
Yok be abla değil. Ne değil Arnavut ne Gosti var mı da değil. Hiçbiri değil.
Aa, dışarılıklım be kızım be.
Eh ağzın hayır güresin.
Ya Hayriye abla sen yapma bari ya.
Ah be kızım be, bu devirde hiç güvenebileceğiniz mi be ya?
Ah. Ah. Ah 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 ah.
Ay okuttu o kadar bu kadıncağız seni kaç senedir okuttu be kızım.
Av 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 av.
Ya seviyorum Hayriye abla, sen anlarsın dedim.
Ha.
Sen de beni
Anladım ama hiç
Al bak abla
anlamıyorsun ya.
ah be güzel kızım, hiç güzelliğine de mi acımışsın be kızım be?
tüylerim diken dikendir.
Yok mu buradan yakına, buradan adam mı kalmadı be kızım, gittin o kadar uzaklardan adam buldun kendine.
Ah abla ah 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 ah. Kör olsun topal olsun bizimkiler olsun ama ben istemem.
Anne abartıyorsun ha sen de.
Sus bana cevap verme terbiyesiz.
Üf tamam ben gidiyorum.
Ay dur
Kah-
Bağırma bana.
dur dur.
kahve yapıyorum ben size, tamam.
Ya bir kahve kızım, ben şimdi bir
Tamam gidiyorum.
Getir bana.
kahve falı bakayım konuşacağız şimdi. Dur şimdi dur dur. Ah mor bak böyle dur şimdi bakalım ne var ne yok çıkacak şimdi.
Ah Allah. Ah.
Ah Mari Makbule daha açar açmaz koca beygir.
Evime ateşler düştü abla.
Mari bari mari beygirle çıkıyor senin kız bu evden.
Ah, av, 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 av. Nasıl olur abla evlat doğuracağıma?
Ama istediğin kadar abla, istediğin kadar abla ama asla engel olamayısın Makbule.
Taş doğursaydım evlat doğuracağıma.
Ah be Makbule, süleyim mi süleyim mi bilmeyeyim ama Mari düğünde sen görünmüyorsun.
Ah, ah, ah. Kaçsın evlatlıktan reddederim onu. Hemen silerim giderim reddederim onu. Sana sülerim beni sil evlatlıktan.
Kaçıyor bu kaçıyor. Yok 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 kaçıyor bu. Kimse tutamıyor bu kızcağızı.
Ah, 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 ah. Abla hiçbir şeyini de anlatmıyor bana. Seviyormuş sadece.
Ah ah ah.
Sen neyi de seversin?
Aman Mari Makbule kapkara görünüyor Makbule.
Ah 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 ah.
Yıllardır sen okut çabala neler gelsin başına Makbule.
Ah ah. Ah var mı abla başka bir şey var mı Süle?
Ah Makbule ah ah hangi birini süleyim be Makbule. Hiç iyi bir şey görünmüyor Mari Makbule.
Ah Mari Makbule bir tane.
Ah. Ki kaçsın, kesilsin bizi babasını.
Makbule bak yine deyim sana, senin demen ne olmuyor? Kızım sen neden bunları bu kadar istiyorsun? Neden direttiyorsun onu söyle bakayım bana.
Ya biz birbirimizi seviyoruz Hayri abla. Üniversiteden beri çıkıyoruz.
Seviyesiniz de kuru sevgiyle olmuyor. Ne iş yapıyor bu kız anlar?
Ya işi gücü benim için önemli değil ama yani babasının işte kapalı çarşıda kuyumcusu var birkaç tane.
Ah yakacak başını yakacak. Ah.
Neyi var?
Babası da bir an önce kuyumcusu var. Ne oldu?
Ee?
Ya bunun annesi de ölmüş yazık daha çocukken. Şimdi kadın yok başlarında, bir şey yok.
He, ana olacak
Dur
Kıyamam.
millete benim kızım.
dur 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 dur.
Ana olacak başına.
Çocuğun anası mı yok?
Evet, yazık.
Mari Makbule sen buldun da bunu musun Mari Makbule?
Ne bulayım be abla?
Sen nasıl bunu mantıklı bulmuyorsun? Neyini mantıklı bulmuyorsun şey?
Abla parasında mıyım? Haçım ben parasında mıyım? Sen bilmez misin bizimkileri? Ne bilirler saygı ne bir şey.
Hayır ben kıza hak vereyim. Kızım sen haklısın.
Abla. Ah.
Şey diyeceğim sana.
Heh.
Adam evlenmeyi düşünüyor mu?
Neden be Ayriye abla?
Aa.
Ay Mari dedim hani ne bileyim be ya. Ay.
Ayriye abla yok artık, sen de mi ya?
Ay ne bileyim. Hayır be kızım ben o yüzden demeyeyim. Bak benim aga bir sene yaşasın iki sene yaşasın en fazla. Benim ne olacağım belli değil. Ben zaten aga ile evlendim. Aga benden on beş yaş büyük bilirsiniz.
Aa.
Ben gencecik ortada mı kalayım be ya? Ay benim de aklıma geldi bari.
İstersin ki sen de oraya.
Ben de aa, agaya ben de şey yapsam şimdiden hani alttan alttan işleyeyim agayı.
Al abla senin hiç mi Allah'tan korkuyor bu yaştan sonra?
Ağaca bunda kötülük kötü düşünce yok ki bunda.
Ah.
Ne yapayım ben ortada mı kalayım gencecik?
Aa.
Baksana bir kere bir ya ben nasıl kalayım tek başıma bu yaşta?
Ah mori girdim bir yaşıma daha. Sen ne dersin?
Ay kızım sen adamlar gelecek bu tarafa.
Yani annemden izin alabilirsek beni istemeye
Tamam.
Aa.
gelecekler de haber bekliyorlar.
Tamam sen onlar gelince biz Sera Park'ta bir oturalım onlarla.
<laughs>
Ama babası da gelecek değil mi?
Gelecek de abla, neden anlamadım
Tamam babası,
Aa.
ki.
sen, ben, çocuk oturalım biz.
Ah.
Sen şey yapma Makbule ben ayarlayacağım o sen üzülme.
Abla sen iyi.
Ay Hayri abla çok iyisin, çok teşekkür ederim.
İyiyim tabii kızım ben.
Ha, iyiymiş terbiyesiz.
Ben herkesin iyiliğini isteyeyim be kızım.
Sus iyiymiş.
Herkesin işi olsun. Herkesin işi görülsün.
Abla ben sana dertleşmeye geldim sana.
Abla herkes kim? Be- benim işim görecek abla, herkesten kastım.
Ay ben de e, neyse ben bakacağım şimdi ona. Neyse.
Aa.
Ne oldu hayret ne oldu? Fenalık mı söyleyeyim ben? Fenalık için mi söyleyeyim? Ne yapayım? Ne yapayım?
Abla ben düşünürüm evladımı, kendi evladımı yakayım başını.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ben yalnız mı kalayım?
Ha, yansın başı benim kızımın da sen.
Kızının neden başı yanıyor? Bir eli yağda bir eli balda olacak.
E, ben isterim onu iyi yere gitsin.
Neden yanıyor ama? E neden yanıyor? Siz zaten altına düşkün değil misiniz? Da dolduracaklar ya vardır sene kadar kızını.
Bir batsın altınları batsın onu.
Bakalım kızımız taşıyacak mı altınları, sen onu hesapla.
Ah ah.
Hala ben bu işi, ben mantıklı bulayım bu işi.
Ah Allah ıslah etsin hepimizi.
Sen rahat ol kızım, ben arkandayım senin. Hadi be sen.